يا لطيفا لم تزل الطف بنا فيما نزل، إنك لطيف لم تزل باللطف قد عودتنا، يا رب آمن خوفنا.
İnşallah meclisimiz ruhani bir meclistir.
Maşallah.
Ruhani meclise çok muhtacız. Ruhani meclisler azaldığından dolayı ruhani sıkıntılarımız artmıştır.
Hmm.
Bu ruhani hastalık 20. asrın hastalığıdır. 20. asra gelinceye kadar herkeste bir ibadet sevgisi, kaygısı ve arzusu bulunurdu. Lakin 19. asrın başından itibaren artarak gelen dine karşı insanların mübalatsız, yani aldırış etmeyiş tavırları ve dinleri tezyif, dinleri, inançları eğlence mevzuu haline getirmeleri insanlarda ruhi bunalımların doğmasına sebep olmuştur. İnsanlar din ve inançlarına bağlılıkları nispetinde ruhani huzur bulurlar.
Elhamdülillah.
Din ve inançlarına karşı ne kadar alakasız kalırlarsa o nispette de ruhani bunalım içerisine düşerler. Bugün maalesef efendim doktorlardan fazla psikiyatrist
Ya.
denilen bir sınıf hekimlik meydanına gelmiş, bir sınıf hekimler görülmektedir. Psikiyatrist dediği bu bunalım içine düşen kimseleri tedavi edebilmek maksadında olan kimselerdir. O psikiyatrilerden çoğu Londra'da bana geliyorlar. Ve Çok sorular da getiriyorlar. Çünkü çeşit türlü bunalım içerisine düşen, çeşit türlü efendim vesveseyle bunalıma düşen, çeşit türlü duygular içerisinde tatmin olunamayan, çeşit türlü suallerin arkasına düşüp verilen cevaplardan hiçbir zaman mutmain olmayan bir sürü insanlar, bir sürü suallerle bu psikiyatristlere geliyorlar. Yani insan taaccüp eder. Onlara bunları nasıl tatmin edebilir? Bakıyorum ki o psikiyatrilerin işi değil bu. İşi değil. Çünkü o gelen kimse o bunalımına çareyi o kimseden alamıyor. Belki o adamı, o kadını, o kızı, genç olsun, ihtiyar olsun, çeşit türlüsü geliyor. Karşısına oturtturup da onu dinliyor. Söyle bakalım derdin nedir? Derdi, efendim, bir kimse varmış, hikaye meraklısı. Hikaye meraklısı, efendim, hikaye söylerler. Bu kadarcık. Başka? Başka bir daha söyleyelim. Başka bir daha söyleyelim. Başka bir daha söyleyelim. Başka bitti. Git işine biz bu hikayelerinden tatmin olunmadık. Bize bitmeyen hikaye söyle. Ben hikayelerle avunmak isterim. Diye böyle bir adam varmış. Ne kadar uzun hikayelerle insanlar gelir. Hadi bir gün söyler, üç gün söyler, beş gün söyler. Biter. O adamları kovar. Nihayet bir kimse gelmiş ki ben de bu adama bir hikaye söyleyeyim. Şimdi bu bunalıma giren adamların halinden söyleyeyim. Gelmiş demiş ki ben sana bir hikaye söyleyeceğim diyor. Bir mesel söyleyeceğim. Ta sen doyuncaya kadar. İmkanı yok demiş. Bu kadar senedir bana hikaye söylemeye gelen kaç kimseler senin gibi iddia etti. Seni doyuracağım, tatmin edeceğim. Sen diyeceksin yetişir söylediğin. Kimse yapamadı, sen de yapamayacaksın. Sen ne istiyorsun diyor.
Bitmeyen hikaye dünyadan gidinceye kadar ben sana söyleyeceğim demiş. Ne biçim hikayesi? Sana ait mesele yok. Hikayeci benim. Ben hikayeyi bitirinceye kadar sabredecek miyim demiş. Sabredecek. Kaçmayacaksın. Hayır, kaçar mıyım ben hikayeden? Peki. Başla demiş, Bismillahirrahmanirrahim. Demiş ki vakti zamanıyla bir büyük zengin ağa varmış. Bunun elindeki araziler binler, yüz binlerle dönüm arazi varmış. Bu kimse o arazilerden bir kısmını eker, biçer, kendisine ve etrafındakilere yetişecek kadarına iktifa edermiş. Gel zaman git zaman bu kimse ölmüş. Yerine gelmiş oğlu, mirasına konan oğlu. Bakmış ki bu benim babam bir avuç bir yer ekiyordu. Halbuki elimizde yüz binlerle dönüm arazi var. Biz bunları ekmeliyiz. Bunların mahsullerini toplamalıyız. Satmalıyız ve daha zengin olup daha güzel işler yapmalıyız. Öyleyse demiş, bu sene ekim seferberliği olacaktır. Ekilmeyen bir karış toprak kalmayacaktır. Her taraf ekilsin, mükemmel bakılsın. Zahre hazır olduğu vakitinde zahreleri demişler ki bizim ambarlar bunları istihab edemez, sığmaz. Ne yapalım? Demiş ki emrettim. Buradan Üsküdar'a kadar, Üsküdar'dan Kadıköy'üne kadar ambarlar yaptırmış. Sonra ne oldu diyor. <laughs> Sonra diyor, hakikaten ekim seferberliğine girip ekmiş. Bütün dağı taşı ekmiş. Ovaları, vadileri hepsini ekmiş. Allah da vermiş. Vermiş de vermiş. En azından bire 50 vermiş. Zahreleri çeke çeke bitirememişler. O depolar, o ambarlar ağzına kadar dolmuş, üzerinden taşmış. Hepsini doldurmuş ve mühürlemiş diyor. Bütün o da umman gibi şey, depolar, ambarlar. Sonra ne oldu diyor Hacı Bessan. Hala ne oldu diyor sonunda. Evet, bu kadar elamet şeyleri, zahreler yığıldı diyor. Sonra bir gün o civarda dolaşan bir karınca Bakmış bir delik var orada. O delikten ne var içeride acaba? Teftiş edeyim diyerekten içeri girmiş. Girerken bakmış bir buğday tanesi. Ve o karınca buğday tanesini almış, dışarı gelmiş. Kendi yuvasına gelirken öteki karıncalar bakmışlar ki bu buğday tanesiyle geliyor. Birbirleriyle böyle baş başa. Orada bir hazine bulduk demiş. Ve onun arkasından bir başka karınca gelip bir buğday tanesi alıp dışarıya gelmiş. Üçüncü karınca bakmış, nedir bu yahu? Nereden getiriyor bunu? Buradan geliyor. O da girip diyor o karınca bir buğday tanesi alıp dışarı gelmiş. Sonra dördüncüsü nereden bu demiş.
Dördüncü.
O da girip o delikten bir buğday tanesi alıp dışarı gelmiş. Ondan sonra üçü beşi her birisi geliyor diyor. Bir buğday tanesi girip alıp çıkıyor. Sonra o birisi gelip bir buğdaya. Bakarsın demiş. Mühim olan yeri burasıdır demiş asıl. Anlatmak istediğimiz mesele burasıdır. Bitmedi. Biter mi demiş şimdi.
<laughs> Koca karıncalar tek tek alıyor onları.
Sonra bir başka karınca içeri girip bir buğday tanesi alıp çıktı dışarı gelmiş. Sonra bir başka bu karınca içeri girip bir buğday tanesi alıp aman demiş. Bıktım. Bıkma yok.
Sabır.
Sabret. Mühim, mühim noktadır bu diyor.
Doğana kadar gidecek.
Akşama kadar aman demiş bu adam. Aman demiş. Fena oluyorum. Ben iyi oluyorum demiş. Mühim yerindeyiz. Hikayenin mühim yeridir burası. Sonra sen sabret. Beni şaşırtıyorsun. Hikaye nereden başladık? Tekrar başlayacağız. Tekrar o karınca gelip buradan bir buğday tanesi aldı dışarı. Onun arkasına başka bir karınca içeri girip bir buğday tanesi aldı. Sonra bir daha tekrar içeri girip tekrar bir buğday tanesi aldı. Tekrar aman bayılıyorum demiş. Tatil edelim de yarın, belki yarın neticesine varır. Netice bulunur mu?
Yok.
100 senede, 100 senede karınca boşaltır mı o ambarları?
Karıncayla.
Şimdi bunun gibi o psikiyatriye gelen insanlar, efendim bir karınca içeriye girdi, bu buğday tanesi aldı.
Teyip gibi aynı meseleyi böyle çevirip çevirip getirip söylüyor.
Aynı şey.
Tekrar söylüyor. Tekrar geldi diyor. Tekrar gitti diyor. Tekrar döndü diyor. Tekrar geldi diyor. Tekrar endi diyor. Tekrar çıktı. Tekrar bindi. Tekrar endi. Tekrar döndü. Tekrar çıktı. Bu psikiyatriye gelen insanlar böyle deliler.
Belli.
Bunalım ya bu.
Ve
Ayarı yok. Efendim, mihengi yok. Binaenaleyh ne söylese ruhi bunalım içine girdi mi insan, efendim, ondan kurtulmanın yegane çaresi, madem ruhidir, cisimimize hitap değildir.
ha.
Cismani doktor bir şey yapamaz. Şimdi herkes bir hal gelse doğrudan hekime koşuyor. Ya hekim cerrah veyahut efendim fiziki bünyemize ait olan hastalıklara bakan adam. Bakar eder, tahlillere gönder, getir getir. Sende bir şey yok. Senin her tarafın sağlam. Nedir bu? Hekim, ben <laughs> kendimi iyi hissetsem sana gelir miyim? Ama ben de sende bir şey bulsam seni efendim oyalar mıyım? Yok. Sende bir şey yok. İnsan Hacı Mestan iki varlık taşır. Birisi fizikidir, cismanidir. İkincisi manevi, ruhanidir. Bir asırdan fazladır ruhaniyetimizi inkar ediyoruz.
Maneviyat yok.
Maneviyat cihetinden kimse bir şey söyletmiyorlar. Asrın başından yasaklanmıştır. Lakin insan yasak olan şeye haristir, arkasından koşuyor. Zaten ihtiyaç duyuyor. Maneviyatını efendim insan doyurmak istiyor. Senin gösterdiğin şeyler bizim maneviyatımızı tatmin etmiyor. Gösterilen her şey görünen aleme mensuptur. Halbuki bizim arzumuz görünmeyen alemlere aittir. İştiyakımız var. Görünmeyen dünyalara, görünmeyen alemlere. Onun için değil mi? Bu uyuşturucular ne içindir? Sizi bilmediğiniz alemlere götürecek.
Ve cismani hayatınızda alamadığınız zevklere içerisinde dalacaksınız. Bunu yut, bunu kokula, bunu bas üzerine diyerekten. Bu çoluk çocuğu berbat etmeleri ondandır. Gençlerin itminanı kalbe gelmek için arzu ettikleri bir şey var. Karşısına biz uyuşturucuyu çıkarıyoruz. Din tarafından, maneviyat tarafından onları yasaklıyoruz. Yasakladığımız vakitte onun için bütün yeraltı mafyası dine karşıdır. Çünkü ticaretleri duracak, kazançları duracaktır. Onlar gençliğe zehiri verip de süper multi milyoner Alman parası, İngiliz parası, Amerikan parasını almak derdindedirler. Ve maneviyatı onun için men ederler. Maalesef hala memleketimizde maneviyata gereken ihtimam gösterilmiyor. Çünkü maneviyatın ne olduğu araştırılmıyor. Maneviyat nedir? Ne için gereklidir? Maneviyat nerededir? Mısır çarşısında mı? Kapalı çarşıda mı? Beyoğlu'nda mı? Sirkeci'de mi? Nerede satılır bu maneviyat? Aramıyorlar. Maneviyat dinlerdedir. Yahudilikte ise Yahudiliğe bak. Hristiyanlıkta ise Hristiyanlara bak. İslam'da ise İslam'a bak. Lakin Yahudiliğe bakabiliyor. Hristiyanlığa da bakıyor ki ne Yahudilik <coughs> insanları tatmin edebiliyor, ne Hristiyanlığın inançları. <coughs> Hristiyanlığın inançları insanları tatmin edemiyor. Çünkü akıl ve mantığın dışındadırlar. Hakikat olan şey de İslam'dadır. İslam'ı da Avrupa kötüleyiyor, Yahudi kötüleyiyor, Hristiyan alemi kötüleyiyor, bir de biz kötüleyiyoruz. Ne olacak millet o zaman? Psikiyatri ne iş yapacak? Psikiyatrinin yapabileceği hiçbir şey yoktur. Lakin memleket dolmuştur. Bunlarla dolmuştur. Ve bugün insanların manevi bunalıma sürüklendiklerine dair hakiki bir araştırmamız yoktur. Hükümet kanun kor. Koyduğu kanun neye yarayacağından haberi yoktur. Umuma tesiri ne olacaktır? Onu araştırmaz. Yalnız kendisi kanun kor. Lakin bu kanunun kabili tatbik uygulanabilir veya uygulanamaz cihetine bakmaz.
Bir şeyi söylediğin vakitte nabız yoklayacaksın milleti. Onu yapabilecek mi? Kanun koymak mühim değil. Kanunu yürütebiliyor musun? Bu millet çürüdü. İçkiden çürüdü. Efendim, uyuşturucudan çürüdü. Tütünden, sigaradan çürüdü. Efendim, kendi gençlik enerjisini boyuna israftan çürüdü. Dört ejderhadır. Boyuna gençliğin enerjisini emiyorlar. Hükümetin aldırdığı var mı? Yok. Paşaların aldırdığı var mı? Yok. Ne paşaları alakadar eder bu şey? Ne hükümeti, ne devleti, ne baştakını, ne aşağıdakini. İşte bu ejderhalar içki, uyuşturucu, efendim, sigara ve ötekisi nedir? Vücudu israf. Vücudu israf çünkü halal haram hududunu kaldırdık. Her şeyi mubah saydık. Mubah saydığımız vakitte gençlik, gençliğe karşı enerjisini tüketiyor. Karşılıklı tükeniyorlar. Tükendiği vakitte gelen nesiller de zaten tükenmiş geliyor.
Allah.
Sağlıklı bir nesil gelmiyor. Sağlıksız insanlardan sağlıklı nesil gelemez. O zehirleri bir defa kullansa vücut berbat oluyor. Yevmi kullanıyor.
Alışkanlık.
Hiçbir önlerinde mani yok. Ve maneviyat da yasaktır bu memlekette. İslam'ın maneviyatı tarikatlarındadır. Tarikat mistik. Mistik yoludur. Mistik yolu olmayan din, din değildir. Felsefedir. Dinler felsefe değil ki. Dinler hakikattır. Mistiği olmayan, aklı mahsulü olan filozofların yollarıdır. Yani biz bu milleti, bu gençliği felsefi düşüncelerle eğitemeyiz, öğütemeyiz, yetiştiremeyiz. Felsefi fikirler gençliği zapt edemez. Hududunda durduramaz. İradesini güçlendiremez. Felsefi mezhepler, felsefe hepsi akıl mahsulüdür. Maneviyatın eseri yoktur. Maneviyat dinlerdedir. Dinlerde de bilhassa maneviyat Mistik olan noktaları ki tarikattır bu. İç aleme. İç aleme yürüyor. Tarikatla insanların kalbine yürürsün. Şeriat dışına hükmeder. Lakin tarikat insanın içine yürüyor. Onu yasak ediyorlar. Meselenin başından efendim bundan 80 sene evvel tekkelerin, tarikatların hepsini kapattı, camileri kapatmadı. Ne için? Camilerde kimsenin kalbine yürüyecek adam yok ki. Hepsi memur. Efendim, memur imamdır. O selam verir çıkar, arkasında duran adamla alakası yok ki. Kim isterse gelsin, kılsın, çıksın, gitsin, memuriyet yapıyor. Lakin tarikat insanların kalbine yürür. Bilir bu kimdir, bu kimdir, bu kimdir. Onun hali şanı nedir? Bilip onu manen dinin getirmiş olduğu maneviyata onun kalbine bir yol verir. Şimdi bu teller meller olmasa, efendim anadan bağlantı olmasa bunlar yanar. Bu ışıklar iş görür mü? Yok. Işık yok. Kalpten kalbe yol var diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam.
Allah.
Kalpten kalbe yolu sen kapatıp kestiği vakitte ne olacak? Cami cemaati. 100.000 tane cami yapsın. Hükümetin de umuru değil. Devletin de aldırdığı yok. Ordunun da bir şikayeti yok. Tekke dedin mi akıllar başlarından gidiyor. Neye? Ne var ya? Tarikatta ne buldun sen yasak? İnsanlara ne zarar veriyor? İnsanların iradesini perçinleştiriyor. Ama biz iradeli insan istemeyiz. İradesiz insan isteriz ki hayvan sürüsü gibi idare edelim. İradesiz insanlar hayvandır. Çünkü hayvanlarda irade yoktur. Biz öyle adam isteriz ki iradesi olmasın, istediğimiz bu tarafa git, bu tarafa git. Bu tarafa dön, bu tarafa git. Ateşe düş, ateşe düş. Denize düş, denize düş. İşte budur maksat. Meram budur. Lakin ne yapalım şimdi biz onlara karşı zahiri gücümüz yetmediğinden bizim sahamız çöllerdeki efendim uçsuz bucaksız çöllerin içerisinde bazen bir vaha bulunur.
Oh.
Oasis. Vaha değil mi o? Vaha. Ufak bir su birikintisi olur. Ufak bir pınar bulunur ve bir kuyu bulunur da onun etrafında bir parça yeşillik olur. Onun gücü o kadardır. Bütün çölü yeşertmeye gümanı yoktur. Bizim yapabileceğimiz bundan ibarettir. Daha fazlası olamaz. Lakin ümit ederiz ki Cenab-ı Hak böyle bir bulut getirsin.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Evet.
Ben Şeyhimiz Sultan ve Evliya ile ilk halvet riyazat için Medine-i Münevvere'ye gidiyorduk. Efendim 3 ay çile için ilk izin geldiğinde efendim Medine-i Münevvere indiğimizde bütün çöller kum deryası. Üzerinde ot namına ne sarısı ne yeşil hiçbir şey yok. Kum. Sonra bir yağmur yağdı. Biz tayyare meydanından şehre gelinceye kadar çölleri seyrettik. Baktık ki hiç yeşil ne de sarı hiçbir şey yok. Kum. Bir rahmet düştü. Hacı Mestan. Göllendi ortalık. Vadil Akik denilen bir Medine Münevvere'de deresi vardır ki o dere ara sıra geldiğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çıkıp seyrederdi. Onun akışını seyrederdi. Onun için derenin geldiğinde akışını seyretmek o da sünnettir. Sevabı vardır. Hasıl-ı kelam o rahmet düştü. Her taraf sulandı. Ben geri dönmeye izin verdiğinde Şeyh Efendi Hazretleri o yoldan geri giderken efendim bütün çöl rengarenk çiçeğin içerisinde.
Allah.
Dağların eteklerinden tepelerine kadar yeşil böyle halı
Hemencecik.
sermiş gibi çayır çimen ama subhanallah bu çöl yeşerdiği vakitte onda çıkan çiçeklerin renkleri gibi yani çeşitli renk bir yerde bulamazsın. Her çeşitten renkler böyle öyle bir güzel olmuş. İşte onun için diyorum böyle bir bulut gelirse tabi yağmur yağar, insanların hepsi açılacaktır.
İnşallah. İnşallah.
Açılmaya hazırdır.
Elhamdülillah. İnşallah.
Meğer o tohumcuklar kumun içerisinde gizliymiş de rahmet düşünce birdenbire açıldı. Biz zannediyorduk ki bu kum çölüdür. Bunlar nereden çıktı ya? Subhanallah. İnşallah yakın olur.
İnşallah.
Yakın olmasını ümit ederiz. Cenab-ı Allah uyanıklık versin. Bize manevi alemlerin perdelerini aralayacak manevi kuvvet sahiplerini göndersin.
Amin. Amin.
Yani insan perde olduğunda merak eder ne var arkasında. Kur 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 kur. Açılınca seyirciler rahat.
Allah ay.
Ve minallah tevfik.